Sayın takipçilerimiz, yeni bir video haberle karşınızdayız. Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniye, Filistinli direniş gruplarının aralarında uzlaşmasının Orta Doğu'da kurulmak istenen Siyonist İsrail projesini tarihin çöplüğüne gömeceğini belirtti. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta Filistin Kurtuluş Cephesi Genel Sekreteri Ebu Nidal el-Eşkar başkanlığındaki heyetle bir araya gelen Heniye, Filistin davasının karşı karşıya kaldığı sorunlar hakkında açıklamalarda bulundu. Hamas lideri Heniye'nin basın ofisi tarafından yapılan açıklamaya göre söz konusu görüşmede A B D yönetimi tarafından sınırsız bir şekilde desteklenen Siyonist İsrail projesinin başarısızlığa uğratılması adına Filistinliler arasında birliğin tesis edilmesinin önemi üzerinde duruldu. Açıklamada A B D Başkanı Donald Trump'ın ev sahipliğinde Beyaz Saray'da düzenlenen törenle Siyonist işgal rejimiyle Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn arasında imzalanan sözde normalleşme anlaşması başta olmak üzere yüzyılın anlaşması ve işgal altındaki Batı Şeria'nın ilhak planıyla başa çıkmanın tek yolunun direniş olduğu konusunda görüş birliğinin ön plana çıktığı ifade edildi. Taraflar, Filistin halkına her türlü baskı ve şiddeti reva gören işgalci rejimle normalleşmeyi kınayarak bunun İslam alemine karşı darbe niteliğinde olduğunu vurguladı. İsmail Heniye, yirmi yedi yıl aradan sonra ilk defa ziyaret ettiği Lübnan'da yoğun temaslarda bulunuyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre Lübnan'da dört yüz seksen üç binden fazla Filistinli mülteci yaşıyor. Ancak kayıtlı olmayanlarla birlikte bu rakamın altı yüz bine kadar çıktığı söyleniyor. Kıymetli izleyenler, Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.